Hayat çizgimiz aynı zamanda bir immün sistem çizgisi ve bu değişim gösteriyor yaş ilerledikçe. Şöyle sildiğimizde yani 45'lerden itibaren başlayan bir durum var ama gerçek anlamda bir 60 yaşlarından sonra daha da etkili olabiliyor bu enerji değişimleri. Ve Merkür çizgilerinin kesişmesi burada bazı yine sağlıkla ilgili durumlar olabilir tabii ki. Ama çizgi bir şekilde çevriliyor burada. Şöyle bir çizgimiz var. Yine kötü alışkanlıklardan uzak durması gerekiyor. Başladığında bırakmakta zorlanabilir. Çünkü şöyle bir çizgimiz var burada. Yani şu dönen çizgiler şöyle. Yine psikolojik etkileri de yansıtabiliyor. Duygusal kırılmaları bunlar. Şöyle çizgiler. Yani bunlara özen göstermesi gerekiyor. Psikolojisini her zaman iyi tutması gereken birisi. Dinç tutması gerekiyor. Morali her zaman yüksek seviyede kalmasına fayda var. Spor yapmasına, kendisini daha da güçlendirmesi gerekiyor. Şu an çok iyi enerjisi var ama yaşlılık için özellikle en geç 40 yaşlarından itibaren yani spora başlarsa iyi olur. Hem sağlıklı beslenme hem immün sistemini güçlendirme açısından elinden gelen her şey yaparsa yani büyük bir sorun yok. Onun dışında hayat kalitesi çok iyi. Ayrıca hayat kalitemizi de gösteriyor. Burada hayat çizgisinin netliği, güzelliği. Öndeki yıllar gerçekten çok iyi. Tabii burada incelmeler hayat kalitesinin düşeceği anlamına gelmiyor. İmmün sistemle bağlantılı durumlara da yansıtabilir. Zaten eğer burada kader çizgilerimiz olmasaydı geç dönemde yani maddi durumlar tehditkar olabilirdi. Özellikle şu çizginin de olması burada hayat çizgisinin incelmesi zor dönemleri yansıtabilirdi. Ama dediğimiz gibi buradaki dikey çizgiler birden çok kader çizgisinin olması, ayrıca yine güneş çizgilerinin olması elde güçlü bir şekilde para konuları yani büyük bir ihtiyaç durumu olmayacak gelecekte gibi görülüyor. Ama dediğim gibi sağlığına özen göstermesi gereken, kendisini daha güçlendirmesi gereken birisi.